Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte özel soslu et döner hazırlıyoruz. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Kasemin içerisinde bir kilo kırmızı etim var. Onları jülyen olacak şekilde doğruyorum. Benimkisi biraz hafiften buzlu. Hafiften buzlu olursa doğranması daha kolay olur. Bu şekilde doğrayalım. Jülyen doğramış olduğumuz etlerimizi ısıtmış olduğumuz döküm tavanın içerisine alalım. Daha sonra etlerimiz kendi suyunu salıp tekrardan suyunu çekene kadar pişirelim. Etlerimizi diğer göze alalım. O burada kendi halinde pişerken biz de diğer gözde bir sos hazırlayalım. Tavamızın içerisine yarım çay bardağından biraz eksik sıvı yağ ekliyorum. İçerisine bir tepeleme yemek kaşığı domates salçası ekledim ve kokusu çıkana kadar kavuracağım. Etlerimizi de bu arada ihmal etmeyelim. Onu da arada kontrol edelim. Salçamızın kokusu çıkana kadar kavurdum. Şimdi içerisine bir adet domatesi rendeleyip onu da ekledim. İçerisine bir diş sarımsak rendeliyorum. Sonra içerisine bir tepeleme yemek kaşığı isot ekliyorum. Eğer siz acı sos sevmiyorsanız biraz daha azaltabilirsiniz. Tatlı kaşığı karabiber ekliyorum. Tuzunu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kekik. Kaşığın ucuyla kimyon ekliyorum. Sosumuzu karıştırıyorum. Dediğim gibi isot miktarı eğer size çok fazla gelirse azaltabilirsiniz. Sosumuz artık oldu. Şimdi etimizi bu köşeye alıyorum. Sosumuzu da burada bekletiyorum. Etlerimiz de güzelce suyunu saldı. Şimdi suyunu çektirip daha sonra da tatlandıralım. Etimiz artık suyunu çekti. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum.
Sonra içerisine yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Tuzunu ekliyorum. Daha sonra içerisine bir yemek kaşığı kadar ketçap sıkıyorum. Güzelce karıştırıp ocağımızı kapatalım. Evet, etimiz pamuk gibi pişti. Şimdi artık ocağımı kapatıyorum. Dürümümüz için soğan piyazı hazırlıyoruz. İki tane soğanı bu şekilde doğradım. Şimdi bunları bir kabın içerisine alıyorum. Yarım bağ maydanozu da ince ince doğradım. Bunu da içerisine ekliyorum. Çok az miktarda tuzunu ekliyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Şimdi hepsini bir karıştıralım. Şimdi dürümlerimizi yapalım. Hazırladığım sostan lavaşlarıma birer kaşık ekliyorum. Daha sonra sosumuzu lavaşımızın her yerine yayıyorum. Hazırladığım soğan piyazından dürümlerimizin ortasına ekliyorum. Pişirdiğimiz etimizi dürümlerimizin içerisine yerleştiriyorum.
Dönerimizi artık saralım. İsterseniz bu kıvama geldikten sonra içerisine acı biber de koyabilirsiniz. Şimdi güzelce saralım. Diğer dürümlerimizi de sarıyorum. Evet, et dönerlerimiz hazır. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.